Niye geldin lan sen?
6. 12. Abi tık tık.
Şey yapsınlar orada.
Öyle sağ ol.
Kime ismini yazmasına gerek var mı?
Muhtarlığa. Abi o da
Bırak.
O şeyler.
Ağaçlar içinde çok öldü.
روح اشرب قهوة روح.
Tabii siyah hasar olur. Halil mi?
Bize Haliliye Belediyesi, Canpolat'ı devletimize teşekkür ederiz. Ağaç gönderdi. Geçen gün geldiler, ilacılarla yaptılar. Devletimize Allah razı olsun. Eskiden kesme harabaydı, şimdi Küçük İstanbul olmuş.
Özellikle bizim Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat verdiği hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ettik onların hizmeti için. Allah razı olsun. Bir de iyi bir hizmettir bu. Eve getirmek, köye getirmek, köye ekmek için güzel bir şeydir.
Ağaç göndermesi için teşekkür ederim. Tabii ki çevreyi yeşillendirmek, ağaçlandırmak güzel bir şeydir. Ayrıyeten Haliliye Belediye Başkanımız ve ekibine bu amansız hastalığa karşı verdikleri mücadeleden dolayı çok çok teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi'ne çok teşekkür ederim abi. Yollar zaten yapılıyor. Su sıkıntısı zaten bir kısımda yok yani. Bir de ağaçla gönderdikleri için kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanımıza Mehmet Canpolat'a teşekkür ederim. Belediye ekiplerine teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Başkanımızı çok çok teşekkür ediyoruz.
Bu güzel bir şey. Mesela mezarlık için, okul bahçesi için yani çok iyidir. Allah razı olsun, sağ olsun, var olsun.
Ve Canpolat'a çok teşekkür ederiz. Her türlü hizmetini bekliyoruz.
Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat olsun, bize bu ağaçları göndermişler. Biz de taziye evlerinin önünü, okulların önünü, okulumuzun bahçesinde yeşil olmayan yerlerimiz var. Onları yeşillendireceğiz. Özellikle Mehmet Canpolat Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Haliliye Belediyesi'ne bu fidan gönderdiği için fidan dikimini yapacağız. Haliliye Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Allah razı olsun Canpolat'tan ve tüm ekibine hepsine teşekkür ediyorum. Bize ağaç getiriyor. Köyümüzü yeşillendiriliyor.
Yok bir şey yok. Karşıya. Tamam.
علي المفتاح.